Tekrar verelim. Buradan bunu alalım. Bunu yeni pencereye taşı diyelim. Buradan da bunu açalım. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Yani gelenler ayrılmasın. Çok felaket bir kampanya yapacağım. Bilginiz olsun. Sadece yayına özel olacak. Bayağıdır da yayına çıkmıyor. Şuradan da şunları bir açayım. Bunu da açtık mı? Tamamdır. Eyvallah. Şimdi yayın nasıl? Onu da bir kontrol edelim. YouTube'dan güncelleme gelmiş OBS'e. Bir tane köpek varmış. Sahibi çok kötü dövüyormuş köpeği. Ve buna karşılık Sibirya kurduymuş. İstanbul'da yer. Köpeğe zulmediyormuş. Hayvan kakaların içerisindeymiş. Onunla alakalı bir arkadaş yazdı. Fotoğraf, video istedim. Bir de adres istedim. Hayvanı kurtaracağız. Allah nasip ederse. Şimdi Akvaryum Kulübü YouTube kanalımıza girelim. Birazcık şey oldu ama tamam.